İddianın suyunun çıktığı günlerin içerisinden geçiyoruz sevgili dostlar. Merhaba, İddaacının Sesi'ne hoş geldiniz. Saatlerimiz yirmi üç elli ikiyi gösteriyor. Yaz kanka Atalanta yener. Yaz kanka Barcelona yener. Basel maçı iki buçuk üst, Basel yener. Arkadaşlar gerçekten milli piyangoya döndü bu iş. O yüzden son zamanlarda paylaşımları çok sık yapmıyorum. Her gö- gördüğüm bültene de atlamıyorum ki zannetmeyin ben ee, kendimi geri çekiyorum veya kaçıyorum. Bir yere kaçtığım yok. Bu oyunu mantıklı ve akıllı bir şekilde oynamaya çalışıyoruz. Zorlanıyoruz, açık söyleyeyim. Ben bile hangi ligden neyi vereyim diye bakıyorum. Ha, on altı maç veriyorum, on ikisi geliyor ama benim kupon şansım yok. Oradan da ben gol yiyorum. Bir de öyle bir şanssızlığım var. Ha, bugün de size üç maç verdim. Bugün de üç maç verdim. Hiç beklemediğim, yani Nor nerede? Pazartesi tek. Molde Lillestrøm karşılıklı gol var verdim. Burada Molde'ye de yüklenme vardı. Galatasaray'ın Malatya'da bir buçuk üstünde bir verdim. iki sıfırda skor beklentim vardı. O yüzden böyle verdim arkadaşlar ben. Maçta beklediğim gibi bitti. Fredrikstad Start maçı geçen sene takip ettiğim lig ilk haftası oynandı. Daha önce kupa mücadelelerini takip ettim Norveç'te. Çok rahat bir şekilde iki buçuk üst olması gereken maç ki aralarındaki son maçlar da bayağı gollü giden iki ekipti. Olmadı. Ama e, kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ben yine Norveç'e kupon vereceğim yarın içinde. Bilindik maçlara girmeyeceğim. Yarın için üç maç çıkardım sizlere Norveç ikiden. Abone sayımız yedi yüz otuzda kaldı arkadaşlar. yedi yüz yirmiye düşüyor, yedi yüz kırk olmuyor. Başka kanallar aldı başını gitti uçtu. Çok mu başarılılar bilmiyorum. Barcelona'ya bin lira bastıranlar var. Atalanta'ya bin lira bastıranlar var. Ne bileyim artık yıldım arkadaşlar şu abone olun demenize. Hani abonelik istemeye ben açıkçası artık ben utanır oldum. Başarılı olsam da abone gelmiyor. Kupon şansım olmasa da abone gelmiyor. Hep abone gidiyor arkadaşlar. Sabit kaldık. Ama burada kemik bir kitlem var. Onlar beni dinliyor bir tek. Onlar için yayın yapıyorum. O kitleye de şunu söylüyorum. Biz aileyiz. Bakın bu Norveç ligleri orta haftalara geldiği zaman, sezon sonuna geldiği zaman diğer kanallar mağarasına gidecek. Bu liglere affedersiniz arkadaşlar götü yemeyecek yorumlamaya. Ben yine futbolcu futbolcu şu an yeni transferler yapıldı. Takımların hüviyetleri, kimlikleri değişti. Geçen sene mesela Grorud'da Oscar Aga vardı. Elfsborg'a transfer oldu. Şimdi beni bilmeyen arkadaşlar ya bu adam ne konuşuyor diyebilir. Ta önceki videolarıma baksınlar. Benim tarzım, stilim o. Yavaş yavaş ona döneceğiz geriye yine. Ben bu ligleri daha çok seviyorum arkadaşlar. Bu liglerin üzerine durmayı daha çok seviyorum. Yani M B S birde ikide dönen manipülasyonlar M B S üçlerde o kadar dönmüyor ki Vasas Budapeşte maçının hafta sonu niye bültenden çıkarıldığını bir kişi bana açıklasın. bir kırk altı oranı varken ben maç iptal mi oldu diye bir daha kontrol ettim. İptal falan yok. Vasas Budapeşte çok rahat galibiyet aldı Macaristan ikinci liginde üç sıfırda. bir kırk altı oranı vardı. Ki bu diğer ülkelerde bir elli beş bir altmış bandındaydı. Tek maçta oynanabiliyordu.
Yani demem o ki arkadaşlar, bu ligler oynandığında bu kanal detaylı bir şekilde bu ligleri yorumlayacak. O zaman abone sayımız herhalde bini görecek. O yüzden ben sabırlıyım. Sesimi çıkarmıyorum şimdi. O gün geldiğinde de kanal bin abone olduğunda da bu ligler oynanmaya başladığında, diğer iddaa severler mecbur kaldığında ben diyeceğim ki size bunu on sekiz Nisan'da söylemiştim. Kafamos'la Raufoss mücadelesi var. Ben iki buçuk üst bekliyorum arkadaşlar. Ligin ikinci, üçüncü haftası, birinci haftası ya ilk haftaları oynanıyor. E, takip ettiğim takımlar. Geçen seneden de hakim kadro yapılarına falan tekrar baktım. Vallahi ben ev sahibini favori görüyorum. bir seksen küsür oranı var. iki bir, üç iki tek farklı ev sahibi galibiyeti bekliyorum burada. iki buçuk üst olarak değerlendirdim. Çünkü iki takım da geriye düştüğü zaman kapanan bir takım değil. Yani birbirine saldıracağını bekliyorum. Maçın uzun süre sıfır sıfıra kitleneceğini de düşünmüyorum. Geçen sene çok takdir ettiğim, beğendiğim bir takımdı Kafamoslu. Playoff'larda Jerve elenmişti. Jerve de Brann'ı elemişti arkadaşlar üst lige çıkmak için. Bayağı bir mücadele etti son haftalarda kendi potaya atmak için Kafamoslu. Ondan sonra dişli ekibi eledi. Jervi çok zorladı ama olmadı. Bu sene bakalım nasıl bir performans sergileyecekler. Geçen sene Raufos'ta Mame Mor Ndiaye vardı. Çok beğendiğim siyahi bir futbolcuydu. Uzun boylu Senegalli futbolcu. O lig seviyesine göre iyi bir futbolcuydu. Golcü bir futbolcuydu. Onlar da bu sene yine açık futbol, ofansif futbolunu oynamaya devam edecekler gibi gözüküyor. Ben iki buçuk üst dedim. Ranheim Grorud mücadelesi var. Yine iki buçuk üst bekliyorum. Bu Grorud arkadaşlar bu ligde Martin Gale deneyebileceğiniz bir takım. iki buçuk üstüne her hafta bir şeyler atın. Ee, ligde otuz maç oynanacak. yirmi sekiz otuz maç oynanacak. E, muhtemeldir ki Grorud'un yirmi üç yirmi dört maçı iddialı olur biraz ama iki buçuk üstünde sonuçlanır diye bekliyorum. Eğer bir çok fazla bu lige de el atılmazsa. Skeid Brann mücadelesi var. Skeid de Norveç ikiye bir alt ligden geldi. Onların da beyaz grup, kırmızı grup gibi ikiye ayrılan bir grupları var. Kongsvinger'le beraber Skeid bu lige yükseldi. Çok beğendiğim takım Hod gelemedi mesela. Stjørdal Blink'e elendi arkadaşlar playoff'larda. Keşke Hod da bu sene bu ligde yer alsaydı. Brann da Elitesiyeri'nden düştü arkadaşlar bir alt lige. Kadro kalitesi olsun, futbolcu grubu olsun. İki takım arasında makas farkı var. Skeid'in bir milyon euroluk bir kadrosu varsa atıyorum, faraza konuşuyorum. Brann'ın beş milyon euroluk bir kadrosu var arkadaşlar. O yüzden ben burada Brann'ı çok önde görüyorum. Geçen hafta Asana mücadelesinde iki buçuk üst ve maç sonu bire çok fazla yüklenme olduğunu düşündüğüm için maçın bir bire bağlandığını düşünüyorum. Pazar günü yedide tek maçtı o ligde. O yüzden böyle bir akamete uğradı Brann ama Ski deplasmanından ben elini kolunu sallaya sallaya rahat çıkmalarını bekliyorum. Şike sırasında geçen hafta savdıklarına göre bu oranda yarın bir yirmilere kadar düşeceğini düşünüyorum. üç maç kombini bu şekilde arkadaşlar. Yani <coughs> söylemek istemiyorum. Kanala abone olan olsun. Olmayan da canı sağ olsun. Yarın için herkese bol şans diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum.